Şeyler görmeye çalışacağız. Bilmiyorum. Sokak kamera. Lanetli kadın mı lan o? Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gerçekten daha önce hiç yapmadığım bir şey veya daha önce hiç görmediğiniz bir şey yapacağım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te dışarı çıkıp sokağa güvenlik kameraları yerleştireceğiz arkadaşlar. Böyle polis gibi etrafı izleyeceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Biz zaten böyle sürekli garip garip lanetli videolar çektiğim için bizim böyle etrafımızda garip garip karakterler olabiliyor. Bugün sizlerle birlikte sokağa gece 3'te kameralar yerleştireceğiz arkadaşlar. Biraz sonra çıkacağız ve sizlerle yerleştireceğiz dışarı arkadaşlar. Ve yerleştirdiğimiz kameraları izlemeye başlayacağız. Bakalım karşımıza bir şeyler çıkacak mı? Bakalım bazı karakterleri görebilecek miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Onu kameraya yerleştirdikten sonra göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Daha yani dediğim gibi farklı böyle video fikirleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla lütfen eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız önce size ne yapacağımızdan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi saat şu anda gece 2:39 arkadaşlar. Şu anda 2:39. Şu an odamdayım diye rahat rahat bağırabiliyorum. Biraz sonra dışarı çıkacağız. Apartmanda falan çok konuşamayacağım. Neyse onlardan bahsederiz. Bugün sizlerle şimdi arkadaşlar önceden böyle bir 3 tane güvenlik kameram vardı biliyorsunuz. Onları sağa sola yerleştiriyorduk sürekli arkadaşlar. Bugün sizlerle iki tanesini, yani bir tanesini apartmana, bir tanesini de böyle direkt dışarı koyacağım arkadaşlar. Bir tanesini de yine evimin içine koyacağım. Bakalım bu kameralara biraz sonra uygulamamızda açacağım kameraları yerleştirdikten sonra bakalım bu kameralara bir şeyler yakalayabilecek miyiz arkadaşlar? Kameralarda bir şeyler görebilecek miyiz? Onu göreceğiz. Bilmiyorum, umarım bir şeyler görebiliriz. Umarım videoya değer bir şeyler çıkar. Aşağıdaki sosyal medya hesaplarımı hala takip etmediyseniz, takip ederseniz gerçekten beni çok sevinirsiniz arkadaşlar. Takip etmediyseniz takip etmeyi unutmayın. Biraz yorgun olabilirim, kusura bakmayın. Sesim o yüzden biraz biraz sonra kısılacak. Bak şimdiden söylüyorum. Videonun ortalarına doğru benim sesim biraz kısılacak. Şimdi arkadaşlar gidelim. Zaten evimi çoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar ama bilmeyenler için de biraz sonra anlatacağım zaten evin nasıl bir şey olduğunu. Ne diyorum? Hadi başlayalım. <laughs> Şimdi <coughs> ölüyorum. Şimdi dışarı çıkalım. <coughs> Lan ne oluyor? Arkadaşlar şimdi odamdan dışarı çıkıyorum. Buradan dışarı çıkıyoruz. Şu an zaten yine evde kimse yok arkadaşlar. Burada benim kedilerim var. Merhaba. Şimdi önce bir bütün evin ışıklarını yakalım. Burayı kapatabiliriz. Burayla bir işimiz yok arkadaşlar. Banyonun kapısını kapatabiliriz. Salonun lambası yok. Lan birim var lan yoksa salonda. Bakayım kimse yokmuş, tamam. Burayı da kapatabiliriz arkadaşlar. Şimdi yine her zamanki gibi normalde bir kameramızı buraya koyduk arkadaşlar. Bir tane kameramı buraya koyuyordum. Bir tane de apartmana koydum. Direkt dış kapıdan aşağı koydum. Zaten önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bir tanesini aşağı koyacağım. Ama evde şu an zaten kimse olmadığı için bana kapıyı açacak kimse yok. Ben bir evin anahtarını aldım şuradan. Tamam. Evin anahtarını aldım arkadaşlar. Evin anahtarını cebime koyayım. Sonra kapıda kalmıyor. Kapıyı kim açacak sonra bize? Bir de gece gece çilingirle milingirle uğraşmak. Bu zaten çilingir falan da bulamayız. Yemin ediyorum dışarıda kalırız. Neyse. Aslında aklıma <laughs> bir video fikri geldi de neyse. Şimdi yine bir tanesini şuraya koyacağım arkadaşlar. Bir tanesini şu tepeye koyacağım ve şu orta kısmı çekecek.
<laughs> Böyle gözlerinin içine bakınca, böyle dik dik böyle gözlerinin içine bakınca böyle korkuyorlar ve yüzlerinin gözlerini çeviriyorlar arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bir tanesini apartmana koyacağım arkadaşlar. Önce en aşağı böyle dışarı çıkacağım, apartmandan da çıkacağım. Bir tanesini oraya yerleştireceğim arkadaşlar. İlk yerleştireceğim orası. Önce oraya gideceğim için çok ses çıkarmak istemiyorum arkadaşlar. Apartmanda bu saatte milleti, komşuları uyandırmak istemiyorum dostlarım. O yüzden apartmanda çok konuşamayabilirim. Ben apartmandan aşağı doğru inerken siz de hala videoyu beğenmeseniz videoyu beğenin arkadaşlar. Hadi bakalım dışarı bir çıkalım. Şuradan hemen başlayalım arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz bir tane kamerayı şuraya yerleştiriyordum. Yine buraya bir kamera yerleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi benim terlik merlik yok mu ya? Şöyle bakayım. Hop, tamam, terliğimi buldum arkadaşlar. Terliğimi koyalım. Tamam. Yine bir tanesini buraya yerleştireceğim. Ama onu en son çıkarken yerleştireceğiz arkadaşlar. Bu arada dışarıda da tamam, anahtarı almışım. Bir an korktum valla. Anahtarı böyle çalışma masasına falan koymuşumdur diye. Bir tanesini yine buraya koyacağım arkadaşlar. Ve dışarıda yağmur yağıyor. Böyle apartmanın önünde yağmur almayacak bir yere koymak istiyorum arkadaşlar. Kamera ıslanırsa ona ulaşamayız. Umarım beni görmüşsünüz az önce ışık yanmıyordu. Neyse biraz sessiz olalım bu saatte. Bağıra bağıra apartmanda konuşuyorum. Bir sıkıntı olmaz. Şöyle bir inelim arkadaşlar, bakalım. Yağmur sesleri duydunuz mu? Vay anasını ya. Oh tamam. Şimdi buradan da indikten sonra tamam. Şunu da açalım. Dışarıda kalmayalım. Dışarıda yağmur yağıyor arkadaşlar, bakın. Tamam. Şimdi yağmuru da şöyle göstereyim size bak. Işıktan görüyorsunuz mu? Yağmur yağıyor arkadaşlar. Bir tane kamerayı direkt böyle bir yere yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde iyidir sanırım, aynen. Bu şekilde koydum arkadaşlar. Şimdi tekrar yukarı çıkalım. Video çekmek zor iş vallahi, böyle YouTuber olmak zor iş arkadaşlar. Şimdi yukarı çıkalım. Sessiz oluyoruz, sessiz olmamız lazım. Görüyor musun beni? Buradayım, dur dur geliyorum. Aa, merhaba. Şimdi yukarı çıkalım arkadaşlar. Yine sessiz olmam lazım. Milleti uyandırmayalım, sakin. Sakin. Diğer kameramızı yine buraya yerleştireceğim arkadaşlar. Her zamanki yerimiz burada. Huggy Wuggy, Cartoon Cat, işte Kissy Missy, bir sürü karakter yakalamıştık arkadaşlar. Buraya da kameramızı yerleştirdik. Şimdi eve girme vakti. Şimdi bir tane de eve yerleştireceğiz arkadaşlar. Hadi bakayım şöyle. Kapıyı şöyle açalım. Kapıyı bir... Sessiz lan sessiz. Herkesi uyandıracağız, yemin ediyorum. Atacaklar beni bu binadan ya. Vallahi. Bağıra bağıra video çekiyoruz diye bizi atacaklar buradan. <laughs> Tamam. Şunu da kapıyı da kapattık mı tamam, artık bağırabilirim. Artık sıkıntı yok. <laughs> Artık bağırabilirim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Aa, benim odamın kapısı açık kalmış. Muhtemelen benim kediler şu an, evet. Poşet kemiriyor ya. Oğlum. <laughs> Arkadaşlar ben hemen şunları çıkartıp geliyorum. Dostlarım teknik aksaklığı hallettim. Şimdi bir de yine koridora yine kameramı koyacağım. Ben nefes nefese kaldım bu arada. Çok yoruldum gerçekten. Diğer kameramızı da şuraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Buraya da yerleştirdim. Artık kameralarla bir işimiz kalmadı dostlarım. Şimdi evin ışıklarını söndürelim. Odama girelim ve güvenlik kameralarını açalım. Bakalım aşağı koyduğumuz kamerada veya diğer kameralarda Karanlıkım şu an. <laughs> Karanlıkım. Bakalım diğer kameralarda bir şeyler görebilecek miyiz arkadaşlar? Umarım dediğim gibi bir şeyler görürüz diye planlıyorum. Elbet bir şeyler denk gelir diye düşünüyorum arkadaşlar ama göreceğiz. Şöyle kameramızı yerleştireyim ve ben nefes alayım. Siz de o sırada videoyu beğenin ya. Oh, vallahi yoruldum ya. Bu neymiş ya? Aa, tamam. Kamera programımızda şu anda açtım arkadaşlar. Siz de şu anda kamerayı 3, 2, 1 aynen şu anda görüyorsunuz arkadaşlar. Kameraları şu anda görüyorsunuz. Benim de şu an karşımda. Şu anda koridora bakıyoruz arkadaşlar. Eve son koyduğum kameraya bakıyorsunuz. Ve burada şu anda hiçbir şey yok. Gayet sakin. Kedileri de salona koydum. Onlar da piyasada yok. <laughs> Onlar da gözükmüyor sağda solda. Şimdi bir de apartmanın kamerasına geçelim arkadaşlar. Apartmana koyduğum kameraya bakalım. Apartmana koyduğum kamerada da bir şey yok. Zaten bu bizim tam eve girecekken direkt son merdiven, yani eve gelen son merdiven. Diğer merdivenlere koymadım. Çünkü niye? Direkt zaten sokağa gören bir kameramız var artık. Şimdi hazır mısınız? Bir de sokağa bakalım bakalım. Şu anda sokağa bakan kameraya bakıyorsunuz ve hiçbir şey yok. Allah Allah. Yağmur da durmuş gibi gözüküyor lan. <laughs> Yağmur da durmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakalım. Umarım bir şeyler yakalayabiliriz. Dediğim gibi şöyle kameraların etrafında bol bol gezeceğiz arkadaşlar. Bir şeyler arayacağız. Bir şeyler görmeye çalışacağız. Bilmiyorum. O neydi lan? Bir şey gördüm gibi oldu. Allah Allah. Ya şey istiyorum aslında, böyle kameralar döndürülüyor ya arkadaşlar. Onlardan istiyorum da onlar çok pahalı ya. Böyle döndürülen kameralar var ya, böyle sabitliyorsunuz, böyle etrafında dönüyor, böyle diğer yani kamera açısı büyüyor ya. O, anladınız demek istedim. Kameranın dönen kameralardan istiyorum ama onlar da çok pahalı. Gerçekten alınacak gibi değil arkadaşlar. Bizim kameralarımız sabit. Neyse şimdilik bunlarla idare edeceğiz. Az önce sanki bir şey geçti gibi oldu arkadaşlar ama emin değilim. Bir şey geçtiyse yani ben gözümden kaçırmış olabilirim. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da çalıştırayım, yemin ediyorum terledim ben gene ya. Ya bu videolarda yoruluyorum ben. Niye böyle oluyor ya? Onun için bir like <laughs> atmayı unutmayın arkadaşlar destek için. Neyse şimdi apartman kameramıza geri dönelim. Apartman kamerasına geldiğimizde burada da hiçbir şey yok. Ulan video çekeceğiz dedik. Yine etrafta hiçbir şey yok. Bak video çekmesem garip garip sesler gelir, bir şeyler olur. Video çekeceğim zaman hiçbir şey gözükmüyor etrafta. Koridora gelelim. Koridorda da bir şey yok. Ne yapacağız böyle? <laughs> Hiçbir yerde bir şey yok. Ne yapacağız? Bugün muhabbet edelim arkadaşlar. Bugünkü videoda bir şey yok. Yani hiçbir şey denk gelmiyor. Valla gerçekten hiçbir şey yok arkadaşlar. Sokak kamera... Lanetli kadın mı lan o? Oğlum kameraya girmiş resmen. Aa, kamera gitti. Kamera gitti. Lan dur bir dakika, kapat aç bakayım. Kamera gitti arkadaşlar. Oğlum lanetli kadını gördünüz mü? Direkt kameraya suratını sokmuştu. Lan. Ulan tam videoda bir şey göremiyoruz dedim. Bir saniye açılıyor şu an. Hadi hadi. Kamera uygulaması kapandı arkadaşlar.
Lan gördünüz değil mi? Kameraya suratını sokmuştu. Tam sitem ediyordum videoda hiçbir şey denk gelmiyor diye. Ve direkt lanetli kadın geldi. Kameralara erişimim yok şu an. Aşağı insek mi tekrar? Oğlum şu an aşağı insek yalnız sıkıntı olabilir arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani şu an kalksam mı kalk... Aşağıda lanetli kadını gördünüz değil mi? Şu an 3 kamerada gitti arkadaşlar. Çünkü üçü de birbirine konfigüre çalıştığı için, hepsi birbirine ortak çalıştığı için biri gidince hepsi gidiyor. Şu an hiçbir kameraya erişimim yok. Ama lanetli kadını gördünüz değil mi arkadaşlar? Şu an oraya inemem. Saat çünkü 3'ü de geçiyor. 3'ü de geçti. Sabaha karşı ineceğim arkadaşlar. Eğer bir şey görürsem videoyu koyarım. Eğer bir şey olmazsa koymam muhtemelen. Ama lanetli kadını gördük arkadaşlar. Biliyordum yani bu gece 3'te sokağa kamera koyacağımız zaman elbet birini göreceğimizi biliyordum. Ve lanetli kadına denk geldik arkadaşlar. Kameralara erişim olursa videoya devam edelim. Ama şu an erişim olacak gibi gözükmüyor çünkü tekrar kamerayı kapatıp açmam gerekiyor muhtemelen. Aşağı inmem gerekiyor. Aşağı inersem de lanetli kadın orada. Pek inesim yok açıkçası. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve aranızda hala kanallarıma abone olmayan varsa ve burada çıkan videoları izlemeyen varsa mutlaka videoyu izleyip kanallarıma abone olmayı unutmasınlar. Hoşçakalın dostlarım. Sizleri seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.